Büyükşehir Belediyesi'nde Gaziantep Geliştirme Vakfı'nın, GAGEV'in bir toplantısı vardı. Geniş katılımlı bu toplantının gündem maddesi de kentsel dönüşümdü. Tabii kentsel dönüşümü iyi düşünmek lazım, iyi irdelemek lazım. Burada ben yaptım oldu mantığıyla bir uygulama yapmak doğru değil. Biz bunları tartıştık. Onun ötesinde eğer bir insanın evini kamulaştıracaksanız önce o insanın barınabileceği bir mekanı sunma zorunluluğunuz var. Bu insanlara kaçak binayı yaptırmıyoruz diye söylüyoruz. Kaçak bina yasak göreve geldiğimiz andan itibaren. Bu insanın evini yıktınız, bedelini verdiniz. Bu insanın da bir yerde barınması lazım. Onun için biz öncelikle hemen seri bir şekilde olsun diye Gazikent'te Sanko eski iplik fabrikasının arkasında V T R'de gördüğünüz bir ayın içerisinde bu noktaya gelen yatırımlar başladı. Ve biz burayı kat karşılığı ihale ettik. Burada altı yüz altmış tane konut yapılıyor. Buranın inşaat süresi tam bir yıl. Önümüzdeki sene Ocak ayının başında burası teslim edilebilecek şekilde.
iki bin on dördün başı.
iki bin on, yani otuz bir on iki iki bin on üç aslında bir yıl olarak hesap ettik. Buradaki yapılan standartları da yüksek. Yani geçmiş zamanda Beykent'te, TOKİ'de vatandaşın çektiği sıkıntı çekilmesin. Bu binaların altında hepsinde değil. Fırını da, bakkalı da, kasabı da olan yerler. Otoparkları. Şimdi toplu konut düşünüyoruz. Mecburen yapıyoruz. Ama insanların hayat seviyesinin yükseldiğini de hesap etme zorunluluğumuz var. Bugün size bir örnek vereyim. Bizim bir artı bir yapıp sattığımız Şirin Evler'deki iki yüz seksen sekiz konutun mübalağa etmeyeyim yüz taneden fazlasının arabası var. Eğer siz bu araçların park yerini ayarlamazsanız yine sıkıntı yaratan bir planlama yapmış oluyorsunuz. Ki hele buralarda alt gelir grubuna yönelik vatandaşımız oturduğu için aracı tüplü. Tüplü araç kapalı garaja konmaz.
Garaja koyamam.
Açık alana ihtiyacınız var. Bu planlamaları yaparken buna göre yapma zorunluluğumuz var. Bizim şu anda kentsel dönüşümle ilgili kamulaştırma çalışmalarımız devam ederken ağırlıklı olarak ön plana konutların yapılmasını koyduk. Şu anda altı yüz altmış konutun temeli atıldı. İnşallah sene sonunda teslim. Diğer taraftan TOKİ ile yapmış olduğumuz anlaşma Allah'a şükür ihale servisinde. Bugün yarın ihalesi yapılacak. bin altı yüz seksen yaklaşık bin yedi yüz konut. Yine kat karşılığı üçüncü, ikinci bir projemiz. Mevcut toplu konutta dördüncü proje. Yaklaşık dört yüz otuz daire. O da bir artı birlerin yanında iki artı bir ve üç artı bir olarak planlanan mülkiyeti belediyemize ait olan arsanın üzerine kat karşılığı veriyor. Oranın da teslimi on sekiz ay olacak.
Bizim buradaki amacımız önce barınabilecek nitelikli alanları yapıp vatandaşların kamulaştırma bedellerini aldıklarında bunu peşinat olarak verebilecek, gidip barınabilecekleri bir yere almaları. Onun için inşaat sürelerini böyle bir yıl on sekiz ay gibi koyuyoruz ki vatandaşımız içeriye girdikten sonra hem kira verip dışarıda hem de taksit ödemesi çok zor. Ama içerisine girdikten sonra kiranın üstüne kirasının yüzde elli kadar para koymuş olsa bir yandan mal sahibi olacak. Bundan dolayı biz bir artı birlerden Allah'a şükür çok dua aldığımıza inanıyoruz. Çünkü vatandaşlarımızın memnuniyeti var. Allah razı olsun. Şu andaki yapılan konutlara da talepler maksimum düzeyde. Amacımız bu modelleri artırmak. Çok enteresan. Kat karşılığı modelleme ile ilgili olarak bugün başka bir vilayetin belediyesinden üç tane görevli arkadaş geldi. Bu sistemin geçen bir toplantıda o ilin, beledi- ilin belediye başkanı ile bir ortamda oturuyorduk.
Örnek proje oldu.
Yaptıklarımızdan birbirimize bahsediyoruz ki e, denenmiş örnekleri birbirimize faydalı örnek olsun diye. Öyle söyleyince o başkanımızın çok kafasına yattı. Biz şartnamelerini gönderdiydik. Hoşlarına gitmiş. Geldiler bugün. Bizim arkadaşlarımızla da incelediler. Onlar da o vilayette şimdi beş yüz tane kat karşılığı proje yapıyorlar. Yani iyi şeyler yalnızca bir bölgede kalmıyor. Her tarafa yansıyor. Bu da emek işi. Yani bu projeler bu noktaya geliyorsa belediyedeki çalışan arkadaşlarımızın sayesinde geliyor. Ekibin sayesinde geliyor. Bunların planlaması, kat karşılığı sözleşmeleri, teknik şartnameleri hepsinde bir emek var. Bunların hiçbiri başka bir yerden kopya olarak alınmış değil. Birebir çalışılmış projeler.